Arkadaşlar, Linda'mda e, illüzyon gösterisine hepiniz hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. İllüzyon gösterimize geçiyoruz. İlk, bakın, sizi görünmeden kaybolacağım. Hayır, başlayalım hadi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Görünmeden nasıl kaçtım? Güzeldi ama. Sevdiniz mi? İkinci gösterimize geçelim. Tamam. İkinci gösterimize başlıyoruz. Bekleyin. Ha pardon. <laughs> Bakın. Arka planıma iyice bakın. Çekiyorum bakın. Arka, arka planıma iyice bakın. Arka planımı çıt diye değiştireceğim. Başlayalım. Az, az önceki arka planımı hatırlıyor musunuz? Şimdiki arka planıma bakın. Masa oğlum. Arka planımıza yeni geçelim. Başka ne yapalım? İllüzyon yaprağı aklıma geldi. Gelmedi aklıma. Hadi bay bay. Ben kaçar.